Şempanzeler sosyal organizasyon kurabiliyorlar, strateji geliştirebiliyorlar, yas tutuyorlar ve zaman zaman birbirlerini de acımasızca öldürebiliyorlar. Peki bunları yaparken farkında oluyorlar mı? Yani ortada bir bilinç var evet ama farkındalık hali var mı? Ne diyorsunuz? Hemen söyleyeyim, tam olarak böyle 2 kere 2 4 denecek şekilde net bir tanım yok. Ama araştırmacıların sık sık başvurduğu bir ayna testi var. Bu test şöyle, hayvana yüzünde bir işaret olan ayna gösteriliyor. Eğer o gördüğü şeyin kendisi olduğunu anlar ve yüzündeki işarete dokunursa bu bir tür öz farkındalık olarak kabul ediliyor. Yani kendini başkası sanmıyor. İnsanlar bu testi genellikle 18 aylıkken geçebiliyor. Şempanzeler de bu testten geçiyor. Hatta bazı yunuslar, bazı fil türleri ve elbette Koko da bu sınavdan geçmişti. Ama mesela kediler geçemiyor. Aynadaki yansımasına tıslayabiliyorlar. Şimdi tabii bu ayna testi öyle her şeyi açıklamaz ama bize şunu söyler. Ben duygusunun ilk kırıntıları burada başlıyor olabilir.